Her zerrede sen varsın.
Her zerrede sen varsın.
Bilmem sensiz ben
Bilmem sensiz ben neyem.
Kim ki bildi o desin.
Kim ki bildi o desin.
Bilmem sensiz ben neyem.
Kulluk gönlün kaynamasıdır. Gönülde keyfiyeti tarif edilemeyen bir nurdur. Ayet, ilahi kudretin istediğini mamur, istediğini zelil ettiğini bildiriyor. Sen peki benim günahım nerede dersin? Kul olmaya bak. Kul ol ki alem sana kul olsun. O sultanın kulu olmak yetmiyor mu? Bu akşam saat 22'de Instagram Çiğdem Okumuşlar sayfamda buluşuyoruz inşallah. Sevgi ve muhabbetle.